Çikolata kisti yani endometriozis, rahim dışı organlarda rahmin iç yüzeyini döşeyen hücrelerin bulunması ve bununla alakalı bir kistik yapı oluşturması olarak kabaca özetleyebiliriz. Endometriozis kronik bir hastalıktır. Endometriozise sahip hastalarımızın kliniğe başvuru şikayetlerinin en büyük bir kısmı ağrıdır. Kronik pelvik ağrı, adet döneminde ağrı, ilişkide ağrı hissetmeleri bunların en başında gelmektedir. Endometriozis tedavisinde hem medikal tedavi, ilaç tedavileri hem de cerrahi tedavileri uyguluyoruz. Burada bizi cerrahi ve medikal tedavi ayrımında en önemli yönlendiren faktör hastamızın hayat kalitesinin etkilenmesi. Verdiğimiz medikal tedavilere yanıtsız kalmamız, bu gibi durumlarda cerrahi tedaviyi tercih edebiliyoruz. Ama endometriozisin tedavisinde tabii ki multidisipliner yaklaşım çok kıymetli. Üroloji, genel cerrahi, fizik tedavi uzmanı ve kadın doğum hekimi çoğu zaman güçlü vakalarda bir multidisipliner yaklaşım ortaya koyarak vakaları beraber yönetiyoruz. Çünkü endometrioz hastalığı kronik bir hastalıktır. Sadece ameliyat, sadece medikal tedaviyle sonuçlanacak bir durum değil, düzgün, düzenli takipler gerektirecek bir hastalıktır.